Bekliyor. Şöyle bir açayım fonumu. Güzel güzel sohbetimiz başlasın. Ah ah diyorum, niye diyorum, vallahi şöyle tatlı tatlı sohbeti burada karşılıklı yapmak vardı tabii ki.
Vardı.
Ya.
<laughs> Olsun, bir dahaki sefere öyle olacak.
<laughs> Ya, umarım, evet ya, ne olur artık yeter hani vallahi ben diyorum ki böyle ne zaman karşılıklı sohbetlere başlayacağım acaba?
Umarım. O albümle birlikte geleceğim. Umarım öyle olacak.
İnşallah. Peki e, bu şey doğru mu? Çiftlikte yaşamaya başlama e, isteği ya da e, böyle bir niyet?
Ya e, ben aslında bir, bir iki yıldır bir arayıştayım. E, çünkü zaten e, ormana yakın bir yerde oturuyorum İstanbul'da da biraz şehir dışına doğru uzaklaşmıştım zaten.
Hı hı. Hı hı.
İşte üç köpeğim var, üç kedim var.
Oh.
Bayağı doğan, doğanın içinde yaşıyorum. Hep enerjimi soruyorlar nasıl böyle falan diye. Arkadaşlarım geliyor zaten burada, inanılmaz rahatlıyorlar buradaki ortamda.
Hı hı.
O yüzden bunu biraz ilerletelim dedim ben de.
Hı hı.
Hani çiftlik evi gibi böyle arada kaçamak yapacağım, gidip tatil yapacağım.
Hı. Oo, çok güzel.
Ee, yine doğanın içinde bir yer, organik besleneceğimiz böyle bir küçük bir tarlası olan organik tarla. Böyle bir oyalanmak için böyle bir şeyler arayışındayım ama geziyorum. Henüz daha bir yer almadım.
Ha.
Ee, birçok arsaları geziyorum.
<laughs>
O kadar çok güzel yerler var ki bir sürü bir sürü yer görmüş oluyorum bu fırsatta.
Ya değil mi?
Gidip gezdiğim yerlerde yemekler yiyip gezip dönüyorum. Ee, çok güzel yerlerimiz var tabii. Şimdi bir de toprak değerlendi biliyorsun.
Çok.
Ee, herkes şu anda arayışta. Çok fazla varmış bu şekilde arsa arayan.
Hı hı hı.
Ee, ben de bakıyorum bakalım gönlüme göre bir yerler olunca e, böyle bir hayalim var, evet.
Evet, çocukluk hayali diye hatta e, biliyorum, bildiğim kadarıyla yani çocukluk hayali diye.
Evet tabii, çocukluğumdan beri.
Ne güzel.
Ben çünkü çok seviyorum şehir hayatını, aslında çok benimseyemiyorum. Ne trafiği seviyorum ne alışveriş merkezlerini <laughs> seviyorum. Ee, yani oralarda zaman geçiremiyorum.
Hı hı.
Ee, tabii ki ilk zamanlar beni de cezbediyordu. Ben de gidiyordum, bakıyordum ama sonradan artık çok tek düzeye gelmeye başladı. Bir şey vermemeye başladı.
Hı hı.
Ee, o yüzden de böyle bir şeyden uzaklaştım yavaş yavaş şehirden. Ee, şimdi böyle ağaçların içinde, işte hayvanların içinde öyle bir yaşamı tercih ettim.
Huzur var diyorsun değil mi böyle?
Çok daha çok çok inanılmaz huzur var. Çok da keyifli, harika bir enerji.
Hı.
Herkese tavsiye ediyorum tabii.
Of vallahi süper.
Böyle yani sevenler için. <laughs>
Ya şöyle bir şey söyleyeyim mi? Şunu e, konuşuyor olmak bile bana bazen böyle e, sanki orada yaşıyormuş hissi verebiliyor. O kadar değiştiriyor benim havamı ki bir de orada yaşamayı düşünemiyorum bile.
Evet tabii, evin enerjisi, ortam gerçekten çok güzel ve biz bu enerjide hazırladık albümü.
Ben değil mi? Oh
Ee, evet, şarkılar da evde yapıldı.
Hı hı, hı hı.
O yüzden inanılmaz yüksek bir enerji ve tertemiz saf bir enerji var. Öyle stüdyolara kapanıp kendimizi zorlamadık bir şeylere.
Hı hı, hı hı.
Ee, evde böyle tatlı tatlı çalışırken, denerken bir baktık bir şarkı çıktı, bir baktık bir tane daha çıktı falan derken öyle öyle bayağı bir yirmiye yakın şarkı var şu anda albümde.
Bir tane daha çıktı. Süper. Yani oh ne güzel.
Evet, çok güzel oldu. Bu, bu yani pop müziğin en sıkıntılı sürecinde böyle bir şansa sahip olmam tabii benim için çok çok güzel oldu.
Hı
Çünkü şarkı bulamıyor kimse. Ee, doğru dürüst yani şu anı, şu anı anlatan, şu ana hitap eden besteler de yapılmıyor.
hı.
Hala eski pop kalıbındaki şarkıların tekrarları var. Onlar da biliyorsun işte artık dinleyici onlara bakmıyor, dinlemiyor bile.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ee, o yüzden rap müzik e, daha ön plana çıktı.
Çıktı, evet.
Çünkü sözleriyle farklı, enerjisiyle farklı, daha yeni, yenilikçi olduğu için o, o tarzda.
Ama sen hep yenilikçi bir tarafın vardı yani açıkçası.
Evet, benim benim için zaten sorun yok. Şu anda ben yaptığım albümden çok çok memnunum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama e, tabii piyasa olarak çok sıkıntı var yani. Çünkü insanlar şu anda böyle bir şey, yeni bir şey ne yapalım diye bulamıyorlar ne yapacaklarını. Onu gö- gözlemliyorum gerçekten.
Ciddi bir arayış var.
Şu an pop müzikte sıkıntı var, evet, arayış var.
Doğru. Hı hı.
Çok ciddi prodüktörlere ihtiyaç var. Çok iyi bestecilere ihtiyaç var.
Hı hı. Hı. Allah kavga çıktı.
Benim köpekler. <laughs> Bahçeye birisi girdi mi hemen kıyamet koparıyorlar.
Allah kavga çıktı.
Ee, bizi koruyorlar. <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Ee, çok ciddi prodüktörlere ihtiyaç var, müzisyenlere ihtiyaç var.
Hı
Ee, o yüzden de şu anda onun durağanlığı var. Ee, çok şanslıyım.
hı.
Ben albümde şu anda Mişa'yla e, yaptık, albümün prodüktörü o oldu.
Çalışıyorsun. Hı hı.
Soundlar ona ait. Birçok beste Berksan'la birlikte ikisi yaptı.
Hı hı.
Ee, Mabel Matiz'le çalıştım bu albümde.
Aa süper.
Hmm, evet, e, Kalben'le çalıştık.
Aa çok güzel.
Ee, Mete Özgencil var, Devrim Karaoğlu var ee, ve Fikri Karayel, Deep Rice var.
Oo isimler harika. Hı hı. Oo çok güzel.
Yani evet, albümde gerçekten çok özel isimler var. Ee, çok özel parçalar çıktı. Ee, şanslıyım yani, çok güzel bir yirminci yıl albümü oldu. Şu anda ilk Pencereyi ve Belayı yayınladık.
Belayı evet.
Evet, ama albümde tabii şu anda bir sürü tarzda şarkı var.
Hı hı. Ben Bela'ya çok yükseldim öyle söyleyeyim.
Hepsi.
Çok severek e, çalıyorum ve dinliyorum.
<laughs> Ben de çok yükseğim Bela'ya.
<laughs>
Ya onu çok sempatik buluyorum. Çok tatlı bir aşk şarkısı.
Çok.
Çok güzel flört ediyor böyle.
Ha. Evet. Evet.
Sevgiline söyle ya da yeni tanıdığın birine söyle ya da çok beğendiğin birine söyle. Yani ben de zaten tamamen o hislerle o şarkıyı çıkardım.
Hı.
Ee, Zaten şu anda gelen telefonlar ve etrafımızdan arayanlar, soranlar, tatile gidenler, işte şu anda her yerde çalıyor.
Yaza yakıştı.
Evet.
Evet, yaza yakıştı.
Sokak, sokaktaki tepki çok güzel.
Ben çok beğendim.
Sokak çok iyi gidiyor.
Hı hı, hı.
Ee, insanların, insanlara o coşkuyu verebilmiş. Çok mutluyum. Çünkü herkesin modunu yakalamaya çalışıyorum.
Çok çok iyi oldu.
Ee, herkesin moduna hitap etmek de çok zor tek bir şarkıyla.
Çok zor. Zaten mümkün değil ki öyle bir şey yok. Herkesin modu şu an o kadar inişli çıkışlıyız ki mod olarak <laughs> sürekli, değil mi?
E, tabii aynen öyle. O yüzden e, düşündüm, yani elektronik bir şarkı şu anda dedim çok saçma olur.
Hı hı, hı. Bu sıcak, sempatik.
E, veya işte çok slow bir şarkı, damar bir şarkı böyle çok şimdi üzer herkesi, <laughs> gerek yok.
<laughs> Yok, verme zaten.
E, o yüzden evet.
Vallahi harekete ihtiyaç var.
<laughs> Belayı, en güzeli Belaydı. Zaten Altın Kelebek Ödül Töreni'nde de e, ödül vereceklerini açıkladıklarında e, orada bu şarkıyı sunmak istedim ben de sevenlerime.
Hı.
Böyle bir e, böyle bir sürpriz yapmak istedim aynen.
Hı. Hediye. Evet.
Çok da güzel oldu. Her şey yolunda gidiyor. İşte en kısa zamanda albümü de sevenlerimle buluşturursam benden daha mutlusu olmayacak.
Harika. Peki bir şey diyeceğim. Yani sen e, bu dönemi nasıl e, değerlendirdin? Kendi açından baktığında e, sen de eminim evdeydin, kapandın. E, nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii. Evdeydim. Ee, tabii ben, ben de herkes gibi önce neler olduğunu anlamaya çalıştım.
Hı hı.
Sonra nasıl bir dünyada yaşadığımızı maalesef ki öğrendim.
Evet.
Ee, yani o süreci de o şekilde atlattım. Tabii sonra yine sıkıldım, yani bu kaosun içinde durmak da istemedim.
Hı hı.
E, müzik yapalım biz en iyisi deyip tekrar biz albüme yeni şarkılar yaptık bu pandemi sürecinde.
Evet.
E, o yüzden albüm sayı, albümdeki şarkıların sayısı arttı, yirmiye tamamlandı. E, buna yaramış oldu benim açımdan. Yani müzik yaparak aslında atlattım yine.
Hı hı.
Çünkü e, yani böyle de, depresyon bana göre değil, karamsar olmak da bana göre değil.
Hı
Ama tabii ki gündem öyle, ortam öyle, yaşananlar öyle. İster istemez insan içinden çıkamıyor.
hı.
Neyse ki yaz geldi, biraz daha hepimiz bir nefes aldık.
Tabii tabii kesinlikle.
Ee, e, her şey yoluna girdi. Benim için zaten her şey çok kıymetliydi. Hala çok kıymetli. Yani bazı şeylerin değerini anladım diyemeyeceğim.
Hı.
Zaten değerli benim için.
Ne güzel. Hı hı.
Ee, o yüzden en kısa zamanda da tabii konserler yapabilmek en büyük arzum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şu anda o anlamda çok zor görünüyor.
Çok büyük eksiklik var değil mi? Şimdi böyle onun eksikliğini mutlaka hissediyorsundur yani.
Tabii. Çok çok yani o el ele göz göze dinleyicimle, sevenlerimle olmak şu anda mesela kesin Bodrum'daydık ya da Çeşme'deydik.
Ha. Ha, doğru.
Ee, eğer <laughs> yani bu olaylar olmasaydı şu an oralarda konser veriyor olacaktık.
Hı hı hı.
Maalesef bu yaz şu anda zor görünüyor. Olsun, şarkılarla buluştuk.
En kısa zamanda konserler de başlayacaktır. Öyle umut ediyorum.
Ben şöyle bir e, olumlu tarafına bakıyorum. E, mesela e, uzun zamandır hep böyle tek tek şarkılar gönderiyordunuz ya. Bakıyorum böyle çok sevdiğimiz isimler albüm yapmaya başlıyorlar.
Evet.
Çünkü şarkılar biriktirdiler. E, albümle geri dönüyorlar.
Evet.
Çok güzel bir şey. Bak mesela yirmi şarkı geçti diyorsun ve bir albüm geliyor.
Evet.
Hande Yener albümü yani bence çok hani özel ve kıymetli albümlerden oluyor genelde.
Evet. Evet.
Ve çok süper bir şey değil mi bu Allah aşkına?
Evet.
<laughs>
Şimdi ben zaten aslında albüm yapmadan duramam. Geçen yıl yapacaktım ama dedim ki on dokuzuncu yılda şimdi albüm çıkarmayayım da yirminci yılda çıkarayım ve hani bu, bu, bunu o zamana saklayalım diye düşündüm.
Aha.
O yüzden on dokuzuncu yılımda sadece single'larla geçiştirdim.
Aha.
yirminci yıl için aslında büyük bir hazırlık yapıyordum ki öyle de oldu. İşte klipler çektim, albüm kapak fotoğrafları hazır.
Hı hı.
İşte yirmiye yakın şarkı var. Tam çıkarmak üzereydim. Bu olaylar <laughs> oldu. Böyle bir anda bu büyük enerjiyle birlikte evde dört duvar içinde kaldım. Bu büyük enerjiyi tam sunmak üzereyken. O çok zor oldu benim için bir anda her şeyi durdurmak.
Değil mi?
Evet. Ama ne oldu? Daha çok çalıştık. Yeni parçalar ürettik. Şimdi diyorum iyi ki bu parçalar yoktu yani. İyi ki bu parçalar oldu. Ee, her şeyde bir hayır var.
Çıkanlar oldu mu peki? Albümden çıkanlar oldu mu? Ya bunu de, onun yerine bunu koyalım dediğin oldu mu?
Evet tabii onun yerine bunu koyalım dediğim bir iki parça oldu.
Hı.
E zaten iki parçayı da önden sunmuş oldum. O yüzden böyle bir ufak tefek değişiklikler oldu.
Hı.
Ee, daha güzel oldu tabii böyle olması. Artık sırada albümün çıkması var. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. En çok ben istiyorum albümün çıkmasını. <laughs>
<laughs> Ne zaman düşünüyorsun? Var kafanda tarih nedir?
Şu anda albüm mastering aşamasında.
Hı hı.
Ee, sonra da zaten dağıtım işleri falan bir yirmi, on beş yirmi gün sürüyor.
Hı hı.
Ee, yani maksimum bir aylık bir teknik durumlar var.
Hı. Bayramdan sonra gibi o zaman.
Gündemde fırsat bulabilirsek, yani evet gündemde fırsat bulabilirsek, başka felaketler yaşamazsak <laughs>
Ha. <laughs> İnşallah.
ee, ben de tabii artık dinleyicimle buluşturmak istiyorum albümü.
Ay inşallah o zaman böyle karşılıklı da belki geliriz, konuşuruz.
Tabii kesinlikle.
Yaparız ha. İnşallah.
Aynen. Maskemi takarım gelirim. <laughs>
<laughs> Tamamdır o zaman, peki sözünü aldık, duydunuz. Hande Yener fanları da şu an dinliyor.
Aynen, seve seve.
Harika. Peki o zaman Hande, çok teşekkür ediyorum. Seni doğayla baş başa bırakıyoruz yine.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Öpüyorum.
Herkese çok sevgiler. Ben de öpüyorum. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.